Evet, sınava son bir ay kaldı. Çok heyecanlıyız. Ben de sizler gibi heyecanlıyım. Umarım herkes emeğinin karşılığını alabilir. Bu videoda size son ay nasıl çalışılır, hangi kaynakları nasıl çözebilirsiniz, her gün deneme çözmek mantıklı mı, son dönemde nasıl tekrar yapılır, bunları anlatmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Şimdi öncelikle son ay ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar, her şeyden önce ÖSYM sorularını bitirmek. Yakın zamanda sınav sistemi değişti biliyorsunuz. Artık 50'ye 50, toplam 100 soru ve 135 dakika. Yeni bir sistem bizi bekliyoruz. Neyle karşılaşacağımızı aşağı yukarı bilmiyoruz ama şundan eminiz. ÖSYM kendini tekrarlayan bir kurum. Yani çıkmış soruları pişirip pişirip bizim önümüze getirecekler. Dolayısıyla nedir burada bizim en güvenli sığınağımız her zaman? Çıkmış sorular. Çıkmış sorular bir öğrencinin her zaman en büyük kaynağı ve dayanağı olmak zorunda ve özellikle son dönemde çözülmeli. Çünkü çıkmış sorular genellikle size konuyu öğretmez. Daha çok hatırlatma ve konuyla ilgili bilgiyi sınama tarzı sorulardır. Dolayısıyla ilk dönemde koçluk yaptığım öğrencilere daha çok hani normal kaynakları çözdürürken, normal hocalardan, normal TYT hocalarından çalıştırırken, normal önerdiğim hocalardan çalıştırırken şu an daha çok çıkmış soru çözdürüyorum. Tabii ki de bunun bir nedeni var. Dediğim gibi o ÖSYM soru tarzına alışkın olmak, ÖSYM'nin yapmış olduğu soruları görmek. Peki bunu nereden yapabiliriz? İşte bunu yapabileceğiniz en iyi kaynak yıllardır DGS adına, hatta bence TYT, KPSS, ALES adına da hep Kara Kutu Yayınları olmuştur. Kara Kutu Yayınları benim bildiğim 5 yıldan fazla piyasada olan ve gayet kendini kanıtlamış, çıkmış soruları barındıran, bunları güzel, öğrencinin çözmek isteyeceği şekilde sunan, pratik bilgilerle öğrenciye hem hatırlatan hem de öğreten şekilde sunan güzel bir kaynak. Benim eskiden derece yapmış öğrencilerim defalarca kullandı, ben kullandım ve diğer YouTube kanallarında da bol bol görebilirsiniz ki birçok derece öğrencisi de kullanmıştır. Dolayısıyla Kara Kutu Yayınlarından çıkmış sorularımızı çözeceğiz. Çıkmış soruları dediğim gibi pratik bilgilerle veriyorlar. Ekranda gördüğünüz gibi şık bir tasarımı var. İnsanın çözdükçe çözesi geliyor. Bakın bu da çok önemli. Neden? Çünkü gerçekten DGS yayınlarının çoğu biraz kasvetli ya da bazı kitaplarda hakikaten yayınlarda gerçekten kasvetli ve insanın çözesi gelmiyor. Durum bu olunca biz de kitaptan soğumaya başlıyoruz. Kitaptan soğuyunca ders çalışmaktan soğuyoruz. Bu yüzden güzel bir kitap çözmek gerçekten önemli. Bu yüzden Kara Kutu'yu gerçekten öneriyorum son dönemde çıkmış soruları görmek adına. Peki bu çok klasik gelen ikinci soruyu da soralım kendimize. Her gün deneme çözmek zorunda mıyım? Arkadaşlar her gün deneme çözmek zorunda değilsiniz. Aksine bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Neden? Eğer sizin hedefiniz sınavda diyelim ki sayısal ya da sözelde tam 50 net yapmaksa ve denemelerde 50 net yapıyorsanız tamam, her gün deneme çözebilirsiniz. Ama sizin amacınız iki bölümden de kendimi geliştireyim, olabileceğim en iyi seviyeye ulaşayımsa şöyle yapmanız lazım. Deneme çözeceksiniz. Eksik olduğunuz konuları belirleyeceksiniz. Bu konulara özel çalışmalar gerçekleştireceksiniz. Örneğin mutlak değer, olasılık ya da basit eşitsizliği yanlış mı yaptın? Ya da hız problemlerinden soru mu kaçırıyorsun? Birkaç deneme üst üste. Bunlarla ilgili çalışma yapman lazım. Birkaç günde bu konulara ayırman lazım. Sürekli deneme çözmek seni ekstra geliştirmeyecek.
Belki biraz hız katacak ama bilgi olmadıktan sonra hızlı olmanın bir önemi yok. Bugün birçok matematik hocası birkaç yıl aynı konuyu görmese o da unutur. İstediği kadar hızlı olsun. Bilmedikten sonra o da yapamayacaktır. Siz de yapamazsınız. O yüzden konu öğrenmenin önemini ve tekrarın önemini asla unutmayın. Peki yine son dönemde hangi denemeleri çözebiliriz? Arkadaşlar biliyorsunuz artık dediğim gibi sınav 50'ye 50 oldu. 135 dakika oldu. 135 dakika çözmek zorundasınız. Elinizde hangi deneme varsa, eğer maddi durumunuz yoksa ve 60-60 denemelerle devam edecekseniz ona okeyim ama 135 dakika çözün lütfen, yine 60 soruyu. Daha da zor olacaktır biliyorum ama işte o zora alışanlar gerçek sınavda başarılı olacak. Bu bir. İkincisi, size güzel bir haberim var. İnformal Yayınları, Enformatik Yayınları adı altında 50'ye 50 bir DGS denemesi hazırladı. Ekranda görüyorsunuz, çok güzel bir deneme. İçerisinde optik kodlama bile mevcut. Gayet optiğinizi güzelce kodlayabilir ve gerçekten sınav anını yaşayabilirsiniz. Denemenin içerisi gerçekten çok iyi. Baktım sorular gerçekten kaliteli, öğrenciye bir şey katacak. Boşlukları güzel, tam ÖSYM tarzı, tam ÖSYM havası ve gerçekten kaliteli bir deneme çıkmış. Bu konuda gerçekten İnformal Yayınlarını ve Enformatik Yayınlarını tebrik ederim. Bildiğim kadarıyla zaten aynılar ama önemi yok. Ama burada bildiğiniz üzere 10 tane denemeleri var. Burada bir diğer yapabileceğiniz şey ALES denemesi alıp yine İnformal Yayınlarının çok kaliteli ALES denemeleri var. Veya yine DGS adına çok kaliteli denemeleri var. Bunları alıp bunları çözebilirsiniz. Dediğim gibi 135 dakika. ALES denemesi belki şu an daha mantıklı olabilir. Dediğim gibi İnformal'in ALES denemesi çok kaliteli, çok güzel çözümlü. Gayet yani verim alacağınız ve asla pişman olmayacağınız bir deneme serisi. Dediğim gibi bu Enformatik'in denemesini alabilirsiniz. 50'ye 50 yeni sistem veyahut da ALES denemesini de bence kullanabilirsiniz. Bence ikisi de gayet güzel olacaktır sizin için. Burada bir hatadan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle yapıyor. Çıkmış sorulardan karışık soru belirliyor. Ondan sonra ondan bir deneme yapıyor. Bunu çok tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü 5-6 yıl öncesinin soruları veya 3-5 yıl öncesinin soruları bazen kolay olabilir. Ve siz o soruların çoğunu zaten bazı yayınlarda gördünüz. Dolayısıyla iyi bir deneme performansı, iyi bir deneme anı size yaşatmayacaktır. Bu yüzden çok fazla önermiyorum. Bunun yerine dediğim gibi İnformal gibi, Enformatik gibi yayınların böyle özenle, çabayla hazırlanmış ve mantıklı. Yani ÖSYM sorularına paralel ama tam olarak da birebir ÖSYM sorusu değil. Öğrenci düşünmeye itecek yayınları alırsanız sizin için daha güzel olacaktır. Bu denemeyi çözdükten sonra da ta ilk başta söylediğim gibi bazı konuları belirlemek zorundasınız. İşte olasılıktır, permütasyon, kombinasyon veya işte basit eşitsizlik, mutlak değer, hangisinde zorlanıyorsanız bu kitaplardan tekrar etmeniz lazım. Bu kitaplarda geometriyi de tekrar edebilirsiniz. Karakutu Yayınlarında sayısal mantık da var, geometri de var. Matematiğin bütün konuları var ve paragraf ve sözel mantık dediğim gibi var. Buradan neye eksiğiniz varsa o konuyu açıp o konuyla alakalı ÖSYM sorularını çözüp hem kendinize bir güven kazanabilir hem de ÖSYM'nin soru tarzını görebilirsiniz. Daha önce ÖSYM ne sormuş gibisinden.
Ve dediğim gibi denemelerde yaptığınız eksiklere göre de yine YouTube üzerinden benim önerdiğim hocalardan konu anlatım dinleyip veyahut da soru çözüm videoları izleyip kendinizi geliştirip hazır olup ondan sonra devam edebilirsiniz. Nedir bunlar? Matematik adına Yektu Matematiği öneriyorum. Bıyıklı Matematik, Rehber Matematik hocalara geldik. Tonguç Akademi'yi öneriyorum. Geometri adına Kenan Kara var ve EİS Yayınları var. Ona da bir bakmanızı tavsiye ederim. Yine Rehber Matematik Geometri adına çok güzel. Yine Tonguç Akademi yine geometri adına çok güzel. Öğrencilerden gelen sorulardan bir tanesi sayısal mantığı nereden çalışabiliriz? Yine bu kanallarda bol bol sayısal mantık videoları da var. Araştırın, bulabilirsiniz. Yeni nesil problem ya da rutin olmayan problem adı altında geçiyorlar. Ama sayısal mantık yazarsanız da artık gayet bulabiliyorsunuz. Farklı farklı kanallardan, güzel güzel kanallardan onları da çözmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar son dönem ve son dönem nasıl çalışacağımızı anladık ve son dönem neden önemli? Yaklaşık bir ayımız kaldı. Bir ay işte belki daha az kala izliyorsun. Belki biraz daha fazla kala izliyorsun. Artık bir önemi yok. Neyse artık bir ay kala çok önemli. Neden? Çünkü sınav bir ay kala kazanılır. Neden? Normalde şöyle bir söylem vardı. İşte sınav 2 ay kala kazanılır falan filan. İşte bir hafta kala, bir gün kala falan. Bence bir ay kala kazanılır. Hani 2 ay kala kesinlikle çok önemli ama bir ay kala çok önemli. Neden? Ben eğitim koçluğu yaptığım sürede öğrencilerimden hep şunu gördüm. İki çeşitli öğrenci var. Birincisi iyi ama son dönemde rehavete kapılıp daha böyle strese kapılıp daha böyle hata yapan, daha az çalışan. İkincisi de yumurta kapıya dayanınca bir şeyler yapmaya başlayan, böyle son ay gerçekten hani gerçekten böyle zihninde böyle kapıları açıp gerçekten sonlarda başlamasına rağmen sınavda çok önde bitiren. Bunu çok duyarız zaten. Dershane denemelerinde derece yapan kişiler bazen geride bitirirken dershane denemelerinde sonuncular önde bitirir. İşte ben bunu buna bağlıyorum. O yüzden bunun farkında olun. Birileri arkanızda sizi geçmeye çalışıyor. Birileri önünüzde geriye doğru geliyor. Onları geçebilirsiniz ve arkanızdakinden de kaçmanız lazım. Bu yüzden son dönemi akıllıca geç. Benim tavsiyem 3 ila 5 deneme haftalık iyidir. Max daha fazlası artık gereksizlik oluyor. Ama dediğim gibi en az 3, maksimum 5'e kadar çıkılabilir. 5 deneme bittikten sonra da yani 3 deneme, 4 deneme, 5 deneme yaptıktan sonra da hemen bir deneme yaptıktan sonra konularımızı belirleyip onlarla ilgili özel olarak çalışmalarımızı yapabiliriz. Değil mi? Gayet bize güzel bir verimli bir çalışma verecektir. Çıkmış soruları kesinlikle çözmemiz lazım. Bunun için kara kutu yayınları çok önemli. Enformatik'in yeni çıkan yeni nesil DGS sistemine uygun denemesi çok güzel. Kara kutunun çıkmış soruları çok güzel. Şimdi son olarak ben informal yayınlarıyla bu konuda görüştüğümde bana dediler ki sana ve öğrencilerine bir kod tanımlayalım. Onlar da indirimli şey yapabilsinler. Arkadaşlar informal yayınlarının kendi sitesi var. Altta şu an görüyor olmanız lazım. Oradan alışveriş yaparsanız diğer sitelere nazaran daha ucuza edinebilirsiniz informal kitaplarını. İşte bu kara kutuları vesaire. Bir de Kazım 5 kodu var. İ ile Kazım 5 kodu. Bu kodu girerseniz de size %5 bir indirim ekstradan tanımlanacak. Zaten çıkmış soruları görmeniz lazım. Zaten deneme alacaksınız.
Kazım 5 kodunu da girin, size de indirim olsun. Böyle bir güzellikleri oldu bize. Haberiniz olsun. Aşağıya da yazacağım gerekli bilgileri ekranda da görüyorsunuz. Partner kodu var. Partner kodu var. Orada partner kodu bölümüne Kazım 5'i girerseniz yani %5 indirim tanımlanacak. Hangi kitabı alırsanız alın. Benim tavsiyem set halinde alın ve denemeyi de alın. Beraber ikisini son ay yapıştıra yapıştıra gidin. Son ay çözmeye yeter mi hocam? Kesinlikle yeter. Çıkmış sorulara öyle çok vakit almıyor. O gerçekten çıtır çıtır gidiyor. O yüzden son ay bu setleri rahatlıkla bitirebilirsiniz. Gerçekten denemelerini de rahatlıkla çözersiniz. Ardından sınavda da inşallah çok güzel istediğiniz yerleri, Boğaziçi'leri, ODTÜ'leri, İTÜ'leri, Cerrahpaşa'ları, güzel üniversiteleri, Hacettepe'leri inşallah kazanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.